Mehmet Özcan YouTube kanalına hoş geldiniz. Türk Telekom Stadı'ndan sizleri selamlıyorum. Alanyaspor Galatasaray'ı bir sıfır yendi. Sıcağı sıcağına bir maç değerlendirmesi yapmak, yaklaşan Kayseri deplasmanı Galatasaray ilerleyen süreçte neler beklediğine dair öngörülerimi paylaşmak istiyorum. Önce maçla başlayalım. Bu skoru bekliyor muydum? Hayır, ama zor bir maç geçmesini bekliyordum. Onu söyleyeyim. Hatta maç öncesi e, ister istemez aklımda biraz geçmişe Türk Telekom Stadı'nda oynanan gündüz maçlarına gitti. Genelde bu tarz gündüz maçları zor geçiyor Galatasaray açısından. Bir Antalyaspor maçı vardı Riekerink döneminde. İyi başlamıştı Galatasaray o sezon ama o maç bir sıfırdan üç bire Selçuk İnan'ın friki sayesinde dönmüştü. Bugün de sahaya çıkan on bir zaten beş gün içinde Trabzon ve Lazio'ya karşı çok iyi futbol oynamış Galatasaray'ın aynı on birle o yorgunluğun sahaya yansıyacağı çok belliydi. Artı bence farklı oyun formasyonları ister. Yani Lazio ve Trabzon Alanyaspor bir değil. Bülent Korkmaz'ın hakkını teslim edelim. Alanyaspor'u maça iyi hazırladı. Artı transferin son dönemini de iyi geçirdi Alanyaspor. Yani e, Emre Akbaba bu tarz takımlar için biçilmiş kaftan ki Emre Akbaba'yı birkaç e, kelam edelim. Yani Galatasaray'daki performansı elbette hayal kırıklığı. Ben transferine başından beri karşıydım ama Emre Akbaba'yı bu kadar da yok saymamak gerek. Değerli bir oyuncu. Yani bugün maç içinde mesela bir pozisyonda Van Aanholt yerini kaybetti. Bakmadan e, topu Van Aanholt'un bölgesine attı. Efecan kafayla indirdi. Efecan'ın pası Alanyasporlu bir oyuncuya gelse e, goldü. Oyun zekası olan bir oyuncu Emre Akbaba artı on buçuk numara rolünde, hani dört iki üç bir sisteminde. Galatasaray'da Fatih Hoca dört üç dört bir dört birlerde Emre Akbaba'dan faydalanmaya çalıştı. Olmadı ama dört iki üç bir sisteminde Emre Akbaba bugün gördük yani Galatasaray'ın Alanyaspor kalesinde mesela, mesela maçın yıldızı ben Serkan Kırıntılı diyemem. Normalde hani Galatasaray elbette her maçı kazanacak diye bir kaide yok ama iç sahada bu tarz bir maçı bir sıfır kaybediyorsanız mantıken Alanyaspor kalecisinin veya stoperlerin ön plana çıkması gerek. Böyle bir oyun olmadı. Yani başlangıç on birine itirazım vardı ki daha önceki videolarımda ifade etmiştim. Taylan Berkan ikilisinin birlikte oynamaması gerektiği yönünde ki tamam Lazio maçı itirazım yok. Ki Lazio maçında Fatih Hoca ne yaptı? Morutan'ı da kenara attı. Morutan'ın içeride merkezde oynaması muhtemel bir İtalyan takım karşısında riskti. Taylan Berkan da bu anlamda sırıtmadı. Lazio'ya karşı direnç koyulması gereken bir maçtı ama bugün pekala Emre Kılınç maça başlayabilirdi. Morutan kırk beşte kenara alınmayabilir, doksan dakikayı tamamlayabilirdi. E bunlar e, teknik heyete Fatih Hoca'ya yazar diye düşünüyorum. E, on üç tane korner kullandı Galatasaray. Maç boyunca kornerlerden tehlike aramadı. Bence bu da ciddi bir handikap. Artı kurulan kadro ile ilgili itirazlarım vardı. Evet, genç, gelişmeye açık, koşan bir Galatasaray ama işin kreatiflik, hücum kısmında hep kafamda soru işaretleri vardı ki o bu soru işaretlerinin de haklı olduğumu bugün ne yazık ki gördüm. E, Diagne kadroda yoktu. E, muhtemelen disiplin problemiyle ilgili alınmış bir karar ama ben Diagne'yi zaten başlı başına yani on üç milyon euro bonservis verdiğiniz oyuncu eşofman altı giyerek e, Kemerburgaz'dan Seyrantepe'ye imza atmaya geldi. E, şampiyonluk kutlamasına gelmedi iki bin on dokuzu hatırlarsak. E, Kulüp Brugge kariyeri malum ama e, şunu biliyorum, o yaptığı paylaşımlarda kalbi temiz bir oyuncu Diagne. Bence bu tarz e, disiplin özelinde cezalandırılmayı hak etmiyor. Artı e, yani şu var, e, aklıma bir forvet performansı Gomis geliyor iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonu ama o sezonu hatırlatalım.
Östersund'da sezona Avrupa'da Temmuz ayında elenmiş bir Galatasaray vardı. Doğal olarak otuz dört lig maçına konsantre oldu ve otuz dört hafta Gomis'le bitti. E şimdi bugün beş hafta geride kaldı. otuz üç lig maçı var. beş Avrupa Ligi ekliyoruz. Buna Türkiye Kupası kırk beş maç. kırk beş maç ileride Halil Dervişoğlu'yla bitmez. Artı Halil bilmiyorum, inşallah ben yanılırım. Gol sayısı olarak yirmileri görmesi çok çok zor Halil'in. Yani Diagne'ye ben bu tarz maçlarda hani bugün oynamadı, sonuç gelmedi diyemiyorum. Genel düşüncem zaten Halil'e itirazım yok. Lazio, Trabzon, Vodafone'da Beşiktaş karşısına çıkarsınız yine Halil oynasın veya iç sahada bir Fenerbahçe derbisi ama bu tarz net favori çıkılan maçlarda ceza sahası içinde Diagne'ye ihtiyaç var. Bugün Galatasaray ceza sahası içinde hiç çoğalamadı. Zaten sıkıntı işte on buçuk numara, dokuz buçuk numara diyebileceğiniz oyuncu profilinin olmaması ki bu profile bir Morutan e, yatkın e, bakarsak özellik olarak. O da e, maçın e, devre arasında oyun alanında. Feghouli'nin temposu çok düşmüş ne yazık ki, onu gördük. Yani oyuncu bazlı gideceksek doğru bir hamle var. Victor Nelsson sağ stoper, Luyindama sol stoper. Luyindama'nın sol stoper oynaması Van Aanholt açısından da bence önemli. Çünkü Van Aanholt'un ciddi savunma defoları var. Bugün yenen golde sağ beke geçti. Bence onu da aslında değerlendirmek gerek. Yani BulentKorkmaz'ın hakkını teslim ediyorum. Oyun hep doğru müdahalelerde bulundu ki Candeias benim beğendiğim bir oyuncu. Gençler Birliği'ni iki sene önce Hamza Hoca zamanı kümede tutmuş oyuncu olarak görürdüm. Bugün de o yaptığı koşu. Yani sağ bek Van Aanholt, sol bek Ömer'di. Felaket iki bekin olduğu yerde bir atak girişimi. Burada Van Aanholt'u özellikle belirtiyorum. Hani biraz hafızamı zorluyorum sezon başından beri. Hatayspor maçında Laboniste'nin golü Van Aanholt'un tarafından geldi. E, Randers maçı Alparslan'la e, yine Van Aanholt e, kapatamamıştı solu. Randers'ın ilk golü o bölgeden gelmişti. E, Kasımpaşa maçı Jorgensen'in golü soldan. Lazio maçını hatırlıyorum. Çok iyi oynayan bir Galatasaray var dedik ama ilk yirmi dakika Lazio iki kere yine Van Aanholt'un tarafından geldi. E, sol tarafta sıkıntı vardı. Sağ tarafa geçtiğinde de o sıkıntı doğal olarak devam etti. Artı o süreçte Van Aanholt'un önünde Emre Kılınç oynadı. Yani Galatasaray'ın sağ tarafını iki sol ayaklı oyuncu kapatmaya çalıştı. Bence bu da bir handikaptı ama tabii ki hani neden bu değişiklik oldu demiyorum. Yedlin başlı başına felaket bir performans. Yani pas atamıyor. Yani klişe bir tabir vardır. Futbolda iki artı iki dört etmez diye bunu bize Yedlin gösterdi. Hani Premier Lig etiketi, Newcastle United diyoruz. Galatasaray ama ben o dönemde de transferine karşıydım. Çünkü Galatasaray'ın elinde öyle ya da böyle performanslarını beğenmesem de Şener ve Lines vardı. Yani geçen sene şampiyon Beşiktaş tek sağ bek Rozier'le ligi bitirdi. Ama Dorukhan ama Necip e, yedeğiydi sezon içinde. Galatasaray geçen sezonda dört sağ beke e, para harcadı diyebiliriz. Hani ben bu tarz e, ekonomik hamleleri e, kabul etmiyorum. Yedlin'de dediğim gibi scout ekibinin e, marka transferinde nasıl hakkını teslim ediyorsak Yedlin konusunda da ciddi bir e, eksi almış durumdalar. E, çok çok kötü bir performans. Sacha Boey de e, bireysel çalışmalarına başladı ama ben Kayseri deplasmanı da olmaz. Ondan sonraki haftalarda artık Marsilya maçında E, sahada olur diye düşünüyorum. Bir süre daha Galatasaray sağ bekte e, Yedlin veya Van Aanholt'la idare edecek. Alparslan sorusu sorulabilir. Alparslan'la ilgili aldığım istihbaratlar idmanlarda ama stoper ama ön libero merkezde alternatif olarak düşünüldüğü yönünde. Tekrar Galatasaray'a gelirsek bugünkü bir sıfırlık yenilgi e, maç boyu benim aklıma kalan pozisyon. E, ilk yarının uzatmalarında bir Berkan'ın şutu zayıf kaldı. İkinci yarılarda Mustafa Muhammed'in birkaç zorlaması var. E, yine Kerem'in gelişi atak ama e, çok hücum anlamında çoğalamayan hücumda, ceza sahası içinde kalabalık olamayan, yavaş oynayan bir Galatasaray. Bu yavaş oynama zaten direkt Alanyaspor'un da rahat yerleşmesine ve sonuç almasına sebep oldu. Şimdi yine hafta içi bir Kayseri deplasmanı var. Ee, Kayseri Galatasaray uğurlu geliyor. Yani buradan <laughs> ben söyleyip de tersi çıkarsa hani üzmek istemem, kendim de üzülmemi istemem. Kadir Has'ta Galatasaray'ın yenilgisi yok diye hatırlıyorum. Yani o statta Fenerbahçe yenip de Süper Kupayı da almıştı. Erciyes, Kayseri fark etmeden sürekli kazanan bir Galatasaray var Kayseri'de. Yani Kayseri ve Konya deplasmanları genelde Galatasaray'a uğurlu geliyor. beş hafta, ilk iki hafta galibiyetle başlamıştı. üç maçtır e, galibiyet ve doğal olarak üç, altı, sekiz puanda kaldı Galatasaray. Beşiktaş'ın ve Trabzonspor'un kazandığını düşünürsek biraz arada e, fark oluştu. Artı dediğimiz gibi dört günde, üç günde bir maç maratonunda Avrupa'nın yıpratıcı oluyor. Bunu bugün Trabzon-Lazio maçlarında yorulmuş takımı sahada gördük. Alanyaspor'un ben e, yani galibiyete yakın diyebilirim. Hani çok sürpriz olmadı bana. Oyunun gidişatı biraz o tehlikeli kontrataklarda sonuç alacaklarını gösteriyordu. Ve nihayetinde kazandılar. Galatasaray açısından e, ders alınması gereken bir maç. E, evet e, genç, e, koşan, koşmak derken bunu da ifade edeyim artık yüz on kilometrenin üstüne çıkan bir Galatasaray var ama yani rakip kaleciler de çok ön plana çıkmıyor Galatasaray'ın maçlarında. Böyle bir gerçek var. Muslera'nın yine yenen golde güzel bir kurtarışı oldu. Hani Muslera'nın artık dönüşü sevindirici bence Trabzonspor maçıyla birlikte performansını toparladı ama işte belli başlı oyuncular, Yedlin'in performansı çok kötü. Van Aanholt on bir tane transfer genç diyoruz. Tek istisna uygulandı işte. otuz bir yaşında bir oyuncu. Tempo sorunu yok. Onu söyleyeyim. Karayip e, asıllı bir e, Hollandalı. E, doğal olarak atletik özelliğini iki sene içinde kaybetmeyecek ama savunması ciddi sıkıntı o bölgeden verilen pozisyonlar. Orta saha Taylan Berkan, Cicaldau bence fena değildi. Morutan doksan dakikayı tamamlayabilirdi. Halil Kerem çok yük bindi. Kolay değil bu süreçte bu kadar genç oyuncular. Evet, ısrar edilmesi bir anlamda güzel ama işin sonuç kısmında Galatasaray'ın daha farklı hamleler yapması gerek. Diagne bugün kadro dışıydı. Basın toplantısında Fatih Hoca'ya da bu soru sorulacak. Disiplin problemleri ama ben Diagne'nin de uzun vadede Galatasaray'ın bu mevcut kadro yapısını gördüğümde kazanılması gerektiğini, en azından bu tarz iç sahadaki Anadolu maçlarında oynaması gerektiğini düşünüyorum. Notlarımı aldım.
on üç korner demiştim. Çok tehlike olmadığından bahsettim. Ve Galatasaray açısından üzücü bir gün geride kaldı. Türk Telekom Stadı demişken evet gelen taraftarlar gönül ister ki yirmi beş yirmi altı bin olsun ama kolay değil. Ulaşım sıkıntılı. Bilet fiyatları düşürülmesine rağmen tam kapasite dolmadı ama bu stadın bir zorluğu var ki sosyalleşmeden gelmeyen taraftarlar biraz plakada alıyorlar. İşte bugün Babel'e, Yedlin'e ciddi tepkiler oldu ki bu stat açıldığından beri zaten her oyuncu Umut Bulutlar, Sabri, Sinan Gümüş hatırlıyorum böyle zaman zaman. Yani Beşiktaş ve Fenerbahçe'den böyle bir handikapı var Galatasaray'ın. Taraftarı sosyalleşerek gelemediği için en azından ben kendi adıma söyleyeyim. Arkadaşım bugün alışveriş merkezine alarak stada gelmek zorunda kaldım. E, malum bu da doğal olarak taraftarın biraz sinirli, agresif girmesine de sebep oluyor. Oyun içinde de böyle oyunculara tepkiler oluyor. E, bu tarz sonuçlar olacak. Dediğimiz gibi hani genç, e, gelişmeye açık takımlarda her maçta size Lazio Trabzon maçının hikayelerini vermeyecek ama bugün oyuna müdahalenin Fatih Hoca'nın doğru bulmadığını ifade edeyim. BulentKorkmaz bir o kadar doğruydu ve Alanyaspor'un ben e, galibiyeti de hak ettiğini söyleyebilirim. Hani doğru oyun stratejisiyle Galatasaray açısından üzücü bir gün geride kaldı diyorum. Kayseri takımı takip edeceğim. Kayseri'den de sizlerle e, aktarmaya, gelişmelere devam edeceğim diyorum. Herkese şimdiden iyi haftalar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.